Cumhurbaşkanı Erdoğan son grup toplantısında ne mesaj verdi? Bu konu hakkındaki yorumunuz nedir?
Öğleyin 12.30'da başladı ya, 1.30'a kadar sürdü toplantı. Dikkatlice izledim. Çünkü verdiği açık mesajlar, bilinçaltı mesajlar, subliminal mesajlar ne demek istiyor okumaya çalıştım. Bence artık AK Parti siyaseti bu İstanbul'daki dava üzerine yürüyecek. Yani insanlara hep buna anlatılacak. Yani CHP'nin yolsuzlukla özdeşleşmiş halini yansıtmaya çalışacak. Yani ilk gördüğüm bu. Gelecek planlaması dikkate alındığı zaman, gelecek siyasi planlaması dikkate alındığı zaman şu veya bu sebeple de bir seçim satı mahalline girildiği zaman en önemli argümanı yolsuzluğu üzerine olacak kanaatindeyim. Okumam odur. Hatta bir mesaj daha vardı. Demek ki böyle bir rahatsızlık var. AK Parti milletvekillerine şöyle hitap etti. Dedi ki, hiç kaygılanmayın, hiç rahatsız olmayın. Yani gidişattan herhalde rahatsız olan, memnun olmayan AK Partili milletvekilleri var. Onları teskin etmek için sakin olun, hiç rahatsız olmayın. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. Hatta daha da çarpıcı hale getirmek için ne dedi? Daha dedi heybenin içinde turplar duruyor dedi. Daha büyük turplar çıkmadı dedi. Yani demek bundan daha büyük turplar da var. Yani ben mealen yorumum, okumam şu. Tekrar etmekte fayda var. AK Parti siyaseti bu aksan üzerinde oturacak. Yani CHP eşittir yolsuzluk söylemi üzerine oturacak. Siyasetini böyle yürütecek. Ne zaman o olursa, bak burada bunu söylemek zorundayım. Eğer sonbaharda seçim olma olasılığı nedir derseniz, bence maalesef üzülerek söylüyorum bunu, çok üzgünüm. MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin Allah göstermesin vefatı halinde artık bu kaçınılmaz hale gelir. %99 sonbaharda, yani bu yılın sonbaharında seçim olur. Çünkü o acı olay yaşandığı zaman MHP kendi içinde yeniden yapılanacak, yeniden genel başkan seçilecek, bir sürü işlemler olacak. O da kolay kolay yapılamaz, çok zorlu geçer. Ben biliyorum geçmişten o yaklaşık bir zaman 28 yıl önce, galiba 97-98'di. Sayın Devlet Bahçeli'nin genel başkan olduğu dönemlerde kongreler, büyük kongreler, insanlar havada uçuştu, bilmem Çok zorlu geçer. Yani MHP'nin genel başkanlık seçiminde çok zorlu geçer. O yüzden eğer ki hiç istemiyorum, Allah korusun diyorum. Sonuçta hayatın gerçeği Sayın Devlet Bahçeli vefat ettiği zaman artık siyasi denklem yeniden kurulacak. Siyasi denklemin yeniden kurulması demek AK Parti Cumhur İttifakı'nın ana kolonlarından birisi tartışmalı hale gelecek. Bu da seçimi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde seçimi kaçınılmaz hale sokacak. Bu çerçevede düşündüğümüz zaman AK Parti'nin dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugünkü verdiği mesajların altında yatan benim okuduğum şeyi de kaybetmiyor ama. Mesela ana muhalefet lideri Özgür Özel'le hep Sayın Özgür Özel diyor. Yani oradaki o bağını pek kopartmıyor. Daha önce Kemal Kılıçdaroğlu'na nasıl hitap ettiğini biliyoruz ama bunu şeye kullanmıyor. Hala Sayın Özgür Özel'e kullanmıyor. Hep Sayın Özgür Özel dedi. Bu benim hiç dikkatimden kaçmadı. Onu da tam böyle ipleri köprüleri atmak istemiyor. Ondan sonra. Uzun lafın kısası, bugünkü son grup toplantısından çıkardığımız ana mesaj şu. AK Parti siyaseti bundan sonra yolsuzluk üzerine inşa edecek. Özellikle İstanbul Belediyesi üstünden bunu hep topluma anlatacak. Bu bana şeyi anlatıyor. 91-92 İSKİ skandalı. O zaman SHP'ydi belediye başkanı. Biliyorum zaten o gün bugündür. Takriben kaç sene oluyor yani işte 30 sene falan İstanbul Belediye tekrar CHP alamamıştı. Umarım bunun tekrarını yapacak. Benim anladığım, çıkarımım, okuma. Sayın Cumhurbaşkanı böyle bir politika izleyecek. Buradan muhalefet ne yapar derseniz dediğim gibi şeyi gündeme getirecek. Adaletsizliği, haksızlığı. Hani ben geçen söylemiştim ya, Sayın onlara da vurgu yaptı. Sayın Davutoğlu'nu yolsuzlukları saydı saydı. Hani bunlar niye? Bunlarla ilgili savcılar neden harekete geçmiyor demişti. Onunla ilgili de şöyle mealen laf etti. İçimizdeki hainler mi dedi? Vallahi iki yüzlü dedi. Bir şeyler söyledi. Onlar da laf çaktı. <laughs> Onu da fark ettim. Ondan sonra uzun lafın kısası, bugünkü grup toplantısının ana teması buydu. AK Partili cenaha verdiği mesaj her şey kontrol altında. Hiç merak etmeyin. Bizim ne yaptığımızı biliyoruz. Hedefimiz belli. Nereye gittiğimiz belli. Hiç siz rahat olun dediğini ben böyle algılıyorum, yorumluyorum. Burada bir şeyin daha altını çizmek isterim. Onu da unutmuyor. Yani terörsüz Türkiye lafını unutmuyor. Yani onunla da olan İmralı DEM sürecini de takip ediyor. Şeye çok kızdı. Mesela orada biraz hakaret etti.
Muhalefet liderine. Dedi ki işte sen dedi Mehmet Şimşek'e şikayet etmişsin dedi, mealen söylüyorum. Sen dedi Mehmet Şimşek'e şikayet etmişsin işte yabancı televizyon kanallarına CNN Türkiye falan, CNN International'a, BBC'ye demeç vermiş Özgür'de. Mehmet Şimşek'e de galiba şikayet etmiş. Diyor. Ondan sonra. Senin gramın ne dedi? Orada bir Kasımpaşa raconu kesti sonra. Uzatmama gerek yok. AK Parti cenahına şu mesajları tekrar tekrar söylüyorum. Verdi. Dedi ki her şey kontrol altında, hiç merak etmeyin. Ekonomik program uygulanıyor. Bunun sonuçları sonbahara kadar alınacak. Yani enflasyon 130 bandına inecek. Programımız sağlam uyguluyoruz ve İstanbul'da gelecekte daha çok çok bu davaları konuşacağız. Turbun büyükleri daha heybede beklemeye devam ediyor dedi. Bizi daha çok mahkemeler, adliyeler, Çağlayan Adliyesi çok bizi bekliyor. Çok konuşacağız. Sanırım önümüzdeki 6 ay 1 yıl seçimlere kadar bu konu hep gündemde olacak. Teşekkür ederim. Bu arada lütfen görüşlerinizi yazmayı unutmayın, yorumlayın. Bir zahmet de o abone kutusuna tıklamayı da ihmal etmeyin derim. Teşekkür ederim.